Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte görmüş olduğunuz gibi şöyle kuzulu bir süveter süsleme işlemi yapacağız bu videomuzda. Ee, oversize süveter anlatımını paylaşırken sizinle e, fikir amaçlı bir süsleme videosu da paylaşacağımızı söylemiştik. E, bunun için böyle bebe iplerinden kullandım ben. E, kuzu motifinde ve şöyle zemini oluştururken bebe e, ipi kullandım. E, bunu tabii siz yine isterseniz aynı şekilde süveterde kullandığınız gibi kalın iplerle de yapabilirsiniz ama bence bu e, kalınlıktaki ip yeterli oluyor. E, ayrıca şöyle kuzunun kolları ve bacakları için yüzünü kullanırken de şöyle siyah koton bir ip kullandım. Tığ numaram iki buçuk. E, bu şekilde malzemelerimiz. Videomuza artık başlayabiliriz. Modelimizin başlangıcında öncelikle şişimize toplam otuz tane ilmek atıyoruz. Bu sayıyı yine siz istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Yapacağımız işlem sadece haroşa örgü örmek. Haroşa örgüyü de yine ilk ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra bütün ilmeklerimizi bu şekilde haroşa örüyoruz. Ben ipimi ince olduğu için biraz iki katlı kullandım. Bu şekilde hep aynı yönde örüyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar bu örgümüzü örelim. Arka sırada videomuza devam edelim. Şimdi bu şekilde ilk ön yüzü ördükten sonra arka sırada da yine bütün ilmeklerimizi aynı yönde öreceğiz. Şöyle ilk kısmı ördükten sonra şimdi arka sırada bütün ilmeklerimizi aynı yönde öreceğiz. Yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bütün ilmeklerimizi aynı yönde örüyoruz. Bu şekilde haroşa örgümüzü örüyoruz. İstediğimiz ölçüye gelene kadar önde ve arkada hep aynı yönde örgümüzü öreceğiz. Şimdi bu şekilde biz örgümüzü ilerletelim. Daha sonra zemin kısmını hazırladıktan sonra kuzu yapımına başlayacağız. Zemin için otuz ilmeğimizi haroşa örgüyle devam ettirelim. Şöyle örneğimizi ilerlettik. Bunu ben size böyle yaptığımızın ölçüsünü de söyleyeyim. En azından fikir olsun biraz sizin için. Şöyle yirmi santim diyebiliriz. Bu da on yedi on sekiz santime denk geliyor yüksekliği. Bunu istediğiniz gibi yine ayarlayabilirsiniz. Buradaki ölçümüz de aynı. Şimdi bunu bu şekilde kapatacağız.
Şöyle ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi örerek kapatacağız modelimizi. Ördük ve şu şekilde ilmeğimizi üzerinden geçirip kapadık. Yine diğer ilmeğimizi ördük. Bu şekilde üzerinden geçirip kapadık. Yapacağımız işlem sadece bu. Bunu kapadıktan sonra kuzu yapımına geçeceğiz beraber. Buna istediğiniz şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Ben bu örneğin süslemesini e, bu şekilde istendiği için şimdi bir videoda bu şekilde kuzulu süsleme için çektik. Şöyle örerek modelimizi kapatacağız. Daha sonra bir papatya var. E, bu papatyanın yapımını anlattığım videomuz var. Onu sizin için tekrar e, paylaşacağım videonun alt kısmında ve kuzu yapımına geçeceğiz. Bunu kapatalım, kuzu yapımına geçelim. Kapama işlemini tamamladık. Size şöyle bir şey söyleyeceğim. Kapatırken de e, ipi uzun bırakın. Çünkü süveterin üzerine sabitlerken bir daha ip geçirme derdiniz olmaz. Yine siz bilirsiniz. İsterseniz ipi geçirip de kapatabilirsiniz. Şimdi kuzu yapımını yapacağız. iki buçuk milimlik tığımızla önce şöyle bebe ipi var elimde. Bunu yine kalın iple de yapabilirsiniz. Ee, önce şöyle başlarken biraz yine ipi uzun bırakıyorum. Çünkü kuzuyu buraya sabitlerken kendi ip rengi de sabitleyeceğim. Önce ilk düğümü atıyorum. on beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç.
Ve işte netice. Bir yandan da bu Hindistan'dan gelenlerin İngiltere'ye geçerken buraya burayı durak olarak
on beş tane zincirimizi çektik. Şimdi bu on beş zincire ilk hemen dibindekinin yanına şöyle iki tane trabzan yapacağız. Aynı boşluğa. Bu birinci trabzanımız. Bu da ikinci trabzanımız. Daha sonra son ilmek, yani son zincire kadar her boşluğa birer tane şöyle trabzan yapıyoruz. Her zincire birer tane trabzan.
Bu tam belirsizlik meselesi yani gündem var Türkiye'de.
Bu şekilde
Organize suç örgütü liderliğiyle
ilk sıraya kadar, yani ilk zincirimize kadar her boşluğa birer tane trabzan yapalım.
Ağır ithamlara sert cevaplar var.
Şöyle her yere trabzanımızı yaptıktan sonra son, yani ilk zincirimize geldiğimizde oraya da üç tane trabzan yapıyoruz aynı boşluğa. bir, iki ve üç. Bunu yaptıktan sonra şimdi aynı işlemi şöyle şurada karşılıklı zincirlerin karşısına yine aynı şekilde trabzan yapıyoruz. Hemen şöyle gördüğünüz gibi karşılarına trabzan yapıyoruz birer birer. En başa gelene kadar şöyle trabzanlarımızı yapalım. Daha sonra ikinci sıramızda videomuza devam edelim.
Alaka olmayan hiçbir şeyle ilgisi yoktu.
Şöyle hepsinin karşısına trabzanlarımızı yaptık. En başta yaptığımız trabzanın yanına geldiğimizde şuraya da bir tane yapıyoruz. Ve sıramızı şöyle bitiriyoruz. Daha sonra yine bir, iki zincirimizi çekiyoruz. Aynı boşluğa bir tane daha trabzan yapıyoruz. Ve yanına bir tek. Bu sırada bir çift bir tek yapacağız. İlk çiftimizi yaptık. Yanına tek yaptık. Hemen yanına bir, aynı boşluğa ikinci trabzan. Tekrar yanına bir trabzan, yanına iki trabzan. Aynı boşluğa iki tane. Bir tek bir çift yapacağız.
Tebrik ediyor bir yandan da
Bu şekilde bütün sıraları böyle dolanacağız. En sonuna geleceğiz.
dair belirsizliğin ortadan kalkması ve aynı zamanda on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma bayramı için diyor ve inşallah kutlarız diyor.
Böyle bir çift, bir tek yapalım. Videomuza devam edelim.
Bir başka izleyicimiz tam belirsizlik, herkese iyi bayramlar, ekonomi tam belirsiz, alım gücü veya tanıkta oldum polislerin yol kenarlarında
Sıramızı tamamladık. Yine aynı şekilde ilk zincirimizin tepesine batıp bitiriyoruz ve bir zincir çektik. Bitti. Gövde kısmı bu kadar. Bunu isterseniz yine aynı mantıkla bir sıra daha geçip büyütebilirsiniz. Zincir sayısını fazla yapıp da büyütebilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Şimdi benim yapacağım ölçüde bu bize yeterli oluyor. Zaten dikeceğimiz için şöyle göbek kısmını da yapmış olacağız. Şöyle yanında dursun. Ee, ve kafa kısmını yapalım. Kafa kısmının yapımına başlayabiliriz. Baş kısmını yaparken şöyle beş tane zincir çekeceğim. Önce düğümümü atıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine vücutta yaptığımız gibi şöyle hemen boşluğumuza, ilk boşluğumuza şöyle bir trabzan yapıyoruz. Bir trabzan daha. Ve bu sefer yine aynı şekilde şöyle zincirlerimize birer birer trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç ve son zincirimizin içerisine şöyle iki tane, iki ve üç. üç tane trabzan yaptık. Şimdi karşılarına yine trabzanlarımızı devam ettiriyoruz. iki, üç ve dört.
Ve ilk yaptığımız yere şöyle zincirimizle tığımızla batıp sıramızı bitiriyoruz. Yine iki zincir çekiyoruz ve ilk boşluğumuza yine bir tane daha trabzan yapıyoruz. Yanına bir trabzan. Bunda da yine bir çift bir tek yapacağız. Buraya bir çift, aynı boşluğa ikinci trabzan, hemen yanına bir tek trabzan, hemen yanına bir trabzan ve aynı yere ikinci trabzan, hemen yanına bir trabzan.
Şimdi itfaiyecileri
Ve bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Videomuza
burada dile getiremediğimiz şaşkınlık falan da unuttuğumuz saatlerinde insanın hep uykusu gelir.
devam edelim. Sıramızı yine ilk zincirimizin tepesine batıp bitiriyoruz. Şöyle
Emeklilerimizi de hatırlayalım.
kafa kısmını da oluşturmuş olduk.
Bayramlar.
Daha sonra kulak kısmı ve şöyle şuraya küçük bir ek yapacağız. Onu da şöyle yapıyoruz. Yine ipe düğüm atıyoruz ve şöyle göz kararı, şu baş kısmının göz kararı kulak yapacağımız yerine şöyle sabitleyelim. Hemen hemen şurası yeterli olacak bizim için. Şuraya şöyle bir altına şöyle ilk olarak ipimizi sabitliyoruz. Bir şöyle ipimizi dolayıp aynı yere tek de yarım trabzan yapıp çekiyoruz. Bir tane daha yine aynısını yapıyoruz. Kulak kısmını oluşturmuş oluyoruz. Daha sonra bir tane yine yanına şöyle bir yarım trabzan. Daha sonra ikili trabzan yapıyoruz. Bir, her boşluğa birer tane. iki, üç. Şöyle görüyorsunuz kulak kısmını yaptık şurada. dört. Şöyle hizaladığımızda şuraya kadar yine aynı şekilde trabzana devam. Son bir tane daha trabzan yapıp şöyle, hatta trabzan yerine şöyle sık iğne yapalım. Yani düğümümüzü kapatalım ve yine bir ve ikinci yalancı trabzanımızı yapıp aynı yere şöyle ipimizi düğümleyip kapatalım. Şöyle baş kısmındaki kulakları da yapmış olduk.
Şimdi bunu bitirdik ve şu kol kısımlarının ve bacak kısmının yapımına geçebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi kuzunun kafası ve vücut kısmı tamam. Bunu dediğim gibi isterseniz bu vücut kısmının bir, bir sıradan geçebilirsiniz. Benim için yeterli. Yani istenilen ölçü buydu. Bunu yapacağım. Ee, daha sonra şimdi kol kısımlarını yapacağım. Kol kısmında da sadece zincir çekiyorsunuz. Şöyle yine siyah ipimizle önce bir düğüm atıyoruz. Başlarken yine ipi uzun bırakıyorsunuz. Çünkü şuradan ve buradan sabitleyeceğiniz için iki taraftan da ip yeterli. Yani gerekli olacak size. bir, iki, üç. Şöyle on zincir çektik. on zincir, on iki zincir, aynen on iki zincir yeterli olacaktır. Bunu yine aynı şekilde şöyle uzunca bırakıp kesiyoruz ve bu gördüğünüz gibi şöyle aynı eşit ölçüde kol için yeterli olacak. Bir de bacak kısmını yapalım. Onu da şöyle yapacağız. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine önce bir zincir, daha sonra şöyle bir sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle ilmeğimizi çekip ilk zincirimize batıyoruz. Şöyle ilk zincirimize batıp kapatıyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane yeterli olacaktır ya da daha da küçük dört tane yapabiliriz. Bunu yine siz zaten kendi yapacağınız ölçüde ayarlayabilirsiniz. dört tane zincir yeterli. Şöyle bir tane ayağı da yine beraber yaptık. Yine aynı şekilde biz kol kısmından bir tane daha ve ayaktan bir tane daha yapıp sabitleme işlemine geçeceğiz. Dediğim gibi bu papatyanın anlatımını sizinle paylaş, paylaşmıştım. Videonun altında sizin için tekrar paylaşacağım. Şöyle şimdi bizim yapacağımız işlem şu. Bunu da size göstereyim. Siz de bu şekilde sabitleyeceksiniz. Papatyayı yine şöyle üst, üst kısmından bir yere bu şekilde kuzuları da
Şu anda o kadar çaba ve çalışmanın sonunda
buraya böyle sabitleyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra şöyle kol kısmında aynı şekilde iki yerden ip bıraktık. Sabitlememiz kolay olsun diye. Aynı şekilde şuraya bir tane daha yapacağız ve kuzunun bacağı da şurada şöyle. Bu şekilde buradan sabitleyeceğiz. Biz şimdi bu sabitleme işlemini yapalım. Videomuzu artık kuzunun son haliyle devam edelim.
Kuzuyu bu şekilde zemine sabitledik. Bir tek şimdi süveterimize bu e, parçayı sabitlemek kaldı. E, kuzuyu yaparken şöyle size gösterdiğim gibi parçaları teker teker böyle sabitliyorsunuz. Çiçeği de aynı şekilde sabitliyorsunuz. Etrafını yine siyah ince iple ya da kalın iple, siz gene kalınına inceliğine kendiniz bakıp kararınızı verebilirsiniz. Ben böyle koton iple yaptım etrafını. E, bu yeterli oldu benim için. Aynı şekilde zaten kolları ve bacakları da ben koton iple yapmıştım. İğne ile etrafını gezdim. Yüzünü yaptım ve bu şekilde parçamı sabitledim. Ee, sizin için zaten bu, ben de bunu deniyorum. Umarım beğenmişsinizdir kuzunun şeklini. Ee, şimdi bunu süveterimize sabitlemek kaldı. Bu örnekteki süveterimizde ve şimdi yapacağımız süveterimiz de bu. Bunu bu şekilde şöyle ayarlayıp kuzumuzu şu şekilde sabitleyeceğiz. İlk olarak sarı iple şöyle etrafından böyle etrafını sabitliyoruz. Daha sonra turuncu iple buradaki gibi şöyle etrafından birkaç kere zikzak yapacağız. Sadece isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben şimdi bunu sabitleyeyim sarı ipimle. E, bu kısımları göstermeyeceğim çünkü siz zaten yapabilirsiniz bunları. Daha sonra turuncu ipimle yine aynı şekilde etrafından birkaç çizik attıktan sonra süveterimin son halini sizinle paylaşacağım. Bu şekilde süvetere sabitledik. Şimdi turuncu renk ipimizle şöyle köşelerinden çok minik minik çiziklerle son haline getireceğiz. Şimdi turuncu ipimizle son işlemini yapalım ve süveterin son haliyle artık videomuzu sonlandıralım.
Dikme işlemini bitirdik. Bu şekilde süveterimizin son halini görüyorsunuz. Artık modelimiz tamamlanmış bulunuyor. Siz de istediğiniz renklerde, istediğiniz şekillerde bu şekilde süveteri yapıp süsleyebilirsiniz. Ee, sevdiklerinize hediyeler de yapabilirsiniz. Kendinize de yapabilirsiniz. Umarım videomuzu, anlatımımızı beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyoruz. Hoşça kalın.